Hazır zannediyorum, öyle değil mi Arda Bey? Merhaba efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Didem Hanım, nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi akşamlar.
Teşekkürler, ben iyiyim. Siz de iyi görünüyorsunuz Arda Bey. Sizinle son buluşmamızda ABD seçimlerinin ilk belki de yansımalarını, yankılanmasını konuşuyorduk. Şimdi artık üstünden biraz daha zaman geçti. Kabine şekilleniyor. Öte yandan tabii ki tüm dünyada gerçekleşen jeopolitik bir takım yeni durumlar da var. Ekonomik bir takım söylemler var. Ticarete ilişkin söylemler var. Dolayısıyla hareketli bir gündem eşliğinde Fed'in de seçim sonrası önemli bir toplantısı var yine bu hafta. İsterseniz biraz başa saralım ve ABD seçimleriyle birlikte ortaya çıkan tabloyu bir Amerika'da nasıl okuyor herkes, onu sizden dinleyelim. Özellikle de Trump'ın oluşturduğu kabineye baktığımızda bundan sonraki hem ekonomik hem jeopolitik hem de belki para politikası tarafındaki süreç nasıl ilerleyecek gibi duruyor.
Tabii Didem Hanım. Şimdi 2024 aslında ilginç bir sene oldu. Seçimler dalgası yaşadı dünya. Sadece Amerika'nın değil, birçok, yani %54'ü dünyanın nüfusunun ve %60'ı gayri safi milli hasılasının seçimlerden geçti ve en önemli etkenlerden, konulardan, belirleyici faktörlerden bir tanesi de enflasyon oldu. Amerika'da bundan nasibini aldı ve sizinle en son konuştuğumuzda ne olacağını bilemiyoruz çünkü günler öncesindeydik derken Trump hem Senato'da hem dar bir farkla da olsa Millet Temsilciler Meclisi'nde üçlü bir şey çıkartarak, güç birliği çıkartarak kendisine bir platform sağladı. Ve bu platformda şimdi kabinesine eklediği isimler genelde kendisine yakın, daha bağlı isimler oldu, bildiği isimler oldu. Bir de fark burada, geçen seferdeki yani 45. Dönem başkan olarak geldiğinde hazırlıklı değillerdi. Hatta kazanacaklarından da emin olmadığıyla ilgili birçok söylemler çıktı, kitaplar çıktı arkasından. Şimdi bu sefer geldiklerinde daha sakin, daha düşünülerek, daha planlandırılmış gibi gözüküyor öbürküyle karşılaştırdığımızda 47. dönem başkanlıkta. O sebepten kendisi tabii aldığı bu yüksek oy oranıyla da birçok bazı riskli olabileceğini düşündüğü atamaları da, daha doğrusu önerileri de yaptı. Bu adayların bazıları, yani çoğu eğer kabine seviyesindeyse senatodan geçmeleri lazım, onaylanmaları lazım. Bazı kabine seviyesinin bir altındaysa bazen atamayla geçebiliyor.
Evet.
Şimdi bu sürece gireceğiz 20 Ocak'a kadar. Fakat aşağı yukarı manzara itibariyle şu anda oldukça merkez sağ şeklinde muhafazakar bir hükümet olarak başlıyor diyebiliriz.
Peki şimdi 20 Ocak kritik bir tarih tabii. İkinci kez başkan koltuğuna oturacak Trump. Hatta seçim propagandası esnasında sarf ettiği birçok söylemin de gerçeğe dönüşmeye başlayıp başlamadığını gördüğümüz bir dönemeç aslında 20 Ocak.
Kesinlikle.
Özellikle ekonomi cephesinden baktığımız zaman ki küresel ticareti de kapsıyor bu. Bütün o yaptırımlar ve kotalar vesaire vergiler, yeniden şekillendirme, Amerika'daki iş yapma noktasını hem istihdam tarafında hem yatırımlar tarafında bir de enflasyona olası etkileri açısından elbette. Ne öngörüyorsunuz? Hani gidişat şu ana kadar yapılan açıklamalar eşliğinde neye işaret ediyor?
Şu anda tam sizin de ifade ettiğiniz gibi popülist politik söylemler ne kadar icraata geçecek beklentisi içerisinde herkes. Ve bu politik söylemlerin içerisinde göçmen politikaları çok önemli bir yer kapladı enflasyonun ardından. Ve göçmen politikalarının hakikaten icraata geçirilmesi sonucunda bir arz şoku oluşabilir mi endişesi var. Çünkü örneğin tarım, inşaat gibi emek yoğun konularda şu anda göçmenlerin aldığı, icra ettikleri işleri başkasının yapması lazım ve öyle bir şey yok, bir iş gücü hazırlığı yok. İkinci konuştuğu meselelerden bir tanesi kurumsal vergilerin azaltılması. Bu Amerikan iç politikasına yönelik. Kurumsal vergileri %21 olarak düşürmüştü ilk geldiği dönemde ve bunlar 2025 sonunda tekrar o 8 yıllık dönemde gözden geçirilmesi veya tekrar onaylanması lazım. Şimdi bunu düşük seviyede tutması konusunda tabii ki elinde gücü var. 2025'e kadar önümüzdeki 2 sene o gücü tutmaya devam edecek. Ve bu da bir devlet gelirlerinin azalması anlamına geliyor. Devlet gelirlerinin azalması doğal olarak Amerikan borçlanabilme kabiliyetini azaltacak. Dolayısıyla dolara olan etkisi olacak. Ve sonuncu da bu gümrük vergileri konusunda yani bu eğer ki bahsettiği ek gümrük vergilerini koyduğu zaman işte Çin'e %60 demişti. Son bir ay içerisinde bu Meksika ve Kanada'yı da içine alan %25'erlik vergiler getirip Çin'e ayrıca bir %10 getirme konusunda bir politika paketi sundu. Ve biliyorsunuz bu NAFTA zaten onun birinci döneminde ilk başta Bill Clinton zamanında konulmuştu.
Evet.
Kuzey Amerika Ticaret Paktı. NAFTA dediğimiz yani bugün Amerika, Meksika ve Kanada'nın %43 toplam ticareti Amerika'nın o üç şeyden geliyor. %1.3 trilyonluk. Çin, Meksika ve Kanada'dan geliyor. Yani oldukça yüksek bir kısım. Dolayısıyla bunun enflasyonist baskısı olacak. Şimdi bizim bunun Ne anlama geldiğine bakarsak dünyada, şimdi bizim ekonomistlerin öngördüğü toplam Amerika'daki gayri safi milli hasıla %1,5 kadar negatif etkileyebileceğini düşünüyor 2025'te. 2026'da da negatif olarak 2,1. Enflasyonu da %0,4 artırması konusunda, bu da tabii Fed'in elini zorlayacak bir durum. Dünya olarak baktığımızda da dünyadaki gayri safi milli hasılanın %0,6, 60 baz puan düşeceğini öngörüyor gene bizim ekonomistlerimiz 2025'te. Bu da tabii yani dünyaya da olumsuz etkileri var. Kaldı ki bunun aynı zamanda Çin'in ve diğer memleketlerin buna karşı hareketler de yapabileceği, onların dahili pazarlarına sokmamak üzere bazı korumacı hareketlerde bulunacağı da tabii bu senaryoların içerisinde. Yani korumacı, ulusalcı politikaların gayri safi milli hasılaya baskılayıcı olduğu bir döneme giriyor dünya diye özetleyebiliriz.
Peki Arda Bey, burada tabii Trump'ın söylediği, biraz önce kurumlar vergisindeki indirimden de bahsettiniz. Bu da zaten kendisinin en çok kullandığı argümanlardan biriydi, neden başkan seçilmesi gerektiği konusunda, ama özellikle gelin Amerika'da yatırım yapın ve burada ürettiğinizi buyurun satın. Ama biz dış ticaret açığı vermeyeceğiz artık bu kadar dünyaya mesajı verdi Trump. Sizce bunu sağlayabilecek bir altyapı şu anda Amerika'da var mı, mevcut mu? Seçimlerden bu yana içeride, sahada bu tip bir girişime yönelik herhangi bir hissiyat oluşmaya başladı mı? Çünkü şunun şurasında zaten belli, yani geliyor 20 Ocak'ta, ondan sonra da bazı tıkanıklıklar olacağı da kesin, göçmen politikasıyla da bağlantılı olarak bir çalışma, bir hareketlilik sezinliyor musunuz?
Şu anda bizim duyduğumuz, okuduğumuz, hatta hafta sonunda Wall Street Journal'ın da yayınladığı bir makale vardı.
Hı hı.
Buradaki yöneticilerin Trump'a bu gümrük konusundaki politikaların tekrar gözden geçirmesi konusunda taahhütlerde ya da şeylerde bulunduklarıyla ilgili. Şimdi bunun tabii evet, bu sebeple acaba bu bir açılış şey midir?
Tavsiyelerde mi? Hı hı.
Bu bir müzakere taktiği midir? Yoksa hakikaten bu politikalar uygulanacak mıdır konusunda hakikaten öngörmesi zor bir dönemdeyiz. Bir de bu politikalar uygulaması için bir meclis çoğunluğuna falan da ihtiyacı yok. Çünkü bunu tek taraflı başkana verilmiş olan ticari konulardaki yetkileriyle de yapabilir.
Tabii.
Göreceğiz bu konuda nasıl bir etki yapacağını. Genelde yani Trump'ın politikalarına baktığımızda reel politik diyebiliriz. Yani faydacı, pragmatik bir yaklaşımı var. Ve o sebepten dolayı eğer ki ters bir etki yapacağını konusunda kendisini ikna edebilirlerse bu konudan geçmişte de yaptığı gibi bazen dönüşlerde bulunabiliyor. Onun için önümüzdeki birkaç ay o önemli olacak o gözlemleri yapabilmemiz için. Şu anda sizin sorunuzun yanıtı nasıl olur ABD'deki iç dinamikleri itibariyle? ABD'de tüketicinin şu andaki harcama gücü çok kötü değil. Fakat herkesin umduğu, yani yapay zekadan gelecek prodüktivite artışları, verimlilik artışları bunu şey yapabilir mi, karşılayabilir mi? O korumacı ulusalcı politikaların olumsuz etkilerini giderebilir mi konusu var. Fakat bak bekleyip göreceğiz. Burada şu aşamada bir kapanma sürecine girerse ABD tabii ki bu dünyaya olan şoklarını az önce sayılarla belirtmeye çalıştım.
Evet, evet.
Enteresan bir dönemdeyiz.
O halde muhtemelen bundan sonraki buluşmalarımızda konuşacağımız bir başlık olarak bunu not edebiliriz.
Tabii tabii.
Yani AI buradaki verimlilikte beklenen düşüşü ikame edebilecek bir yapı olacak mı olmayacak mı Amerika için?
Kabiliyet var.
Peki şimdi bir de jeopolitik tarafa gelmek istiyorum. Çünkü Trump'ın yine özellikle dünyada olup bitenlerle ilgili olarak daha net, daha belki Biden'a oranla farklı bir duruşu ve tutumu da olduğunu görüyoruz. Son dönemde Suriye'nin de içine girdiği bir takım jeopolitik örümcek ağı diyelim artık ona. Çünkü dünyanın her yerinde var böyle şeyler şu anda oluyor ve Amerika'da şüphesiz bunun neresinde ne ölçüde yer alacak önemli. Sizin yine okumalarınız ne yönde? Özellikle de yine seçim propagandası boyunca örneğin NATO'ya karşı tutumunu son derece net ifade eden bir Trump'tan bahsediyoruz. Bu sizce orayı nasıl şekillendirir? Çok kısaca buradaki görüşünüzü alacağım. Sonra da Fed noktasında ne bekliyorsunuz onu soracağım. Buyurunuz.
Tabii hemen gireyim. Şimdi Trump'ın genel yaklaşımı, genel son 20-30 yıldır Amerikan politikasında biz hani devlet oluşturacağız, dünyada stabilizasyonu temin edeceğiz. Dolayısıyla global ekonomiye güveniyoruz şeklindeki bir yaklaşımdı. Çünkü bu global ekonominin bir talep oluşturması için Amerikan mal ve hizmetlerine böyle bir ortam gerekiyordu. Şimdi Trump'ın yaklaşımında biz kaynaklarımızı bünyemizde tutacağız, iç piyasaya aktaracağız ve dışarıda ikinci, üçüncü koldaki başka devletlerle çalışarak bu işi yapacağız gibi bir yaklaşım var. Dolayısıyla Orta Doğu'daki şu anda İran ve Rusya'nın gücünü kaybetmesine sebep olan son hareketlerde o açıdan yani Trump'ın aslında Türkiye'ye, İsrail'e yaklaşmasını gerektirecek buradaki oldukça iyi bölgesel güçler olarak.
Evet.
Dolayısıyla yani Türkiye'nin de bu konuda bir şeysi olacak, olumlu olabilecek bir rolü olacak gibi gözüküyor şu andaki politikalardan.
Peki onu da takip edeceğiz. Türkiye son dönem yaşanan tüm jeopolitik gerilimlerde kendine daha yapıcı bir rol, biraz daha uzlaştırıcı bir rol biçmeyi başardı. Buradan da umut ediyoruz ki elbette Türkiye lehine sonuçlar çıkacaktır. Şimdi Fed toplanacak dedik ya, bütün bu konuştuğumuz gelişmeler altında ve gölgesinde toplanıyor olacak. Bu toplantı değil belki ama bundan sonrasına ilişkin Trump'ın göreve gelmesi Fed'i sizce nasıl etkiler ya da etkiler mi? Yine 1,5 dakikam var, buyurun.
Tabii. Şimdi Fed'in malum Powell 2018'de Trump'ın kendisi atamıştı ve Biden de onu onadı. Dolayısıyla Mayıs 2026'ya kadar Powell'ın devam etmesi şu anda herkesin beklediği bir senaryo. Zaten yani bağımsızlık çok önemli bir kriter merkez bankaları için, sadece Amerika'da değil bütün dünyanın her yerinde. O devam edecek gibi gözüküyor. 18 Aralık'ta opsiyon zincirlerine baktığınızda %97 opsiyon zincirleri diyor ki 25 baz puanlık bir indirim olacak 2 gün içerisinde. Ondan sonra ne olacağı ile ilgili veriye bağlı hareketler bekleniyor. Malum enflasyon, çekirdek enflasyon özellikle Temmuz'dan bu tarafı %3'ün altına düşmedi. Şu anda da 3.2'de. Buna mukabil istihdam %4.2'de. Sanıyoruz ki Fed şu aşamada son bir 75 baz puanlık indirimini bırakıp ondan sonra 2025'te bir gözlemleme sürecine girecek. Şu andaki opsiyon zincirlerine gene baktığınızda 2025 sonu itibariyle 75 ile 100 baz puanlık bir indirim öngörülüyor. Yani ekonomi aslında hala sıcak. Çünkü Covid sonrasında dünyada ekonomiye 12 trilyon dolar eklendi ve 7'si hala dolaşımda.
Evet.
Dolayısıyla merkez bankaları her ne kadar %70'i bir gevşeme politikası gösterseler de enflasyonla sürdürülen savaş için henüz zafer ilan etmek için erken. Dolayısıyla o guvernörlerin diline bakmamız lazım. Aralıkta nasıl kendilerini ifade edecekler. Dolayısıyla biraz bekle gör olacak. Bundan sonraki birkaç ay gibi gözüküyor aralığı takiben.
Bir cümleyle Powell'ın görevinin tehlikede olduğunu düşünüyor musunuz? 2026'da bitiyor gerçi normal süresi ama onun öncesinde.
Şu aşamada hayır. Evet.
Şu aşamada 2026'dan önce Powell'ın değiştirilmesi piyasalara çok yanlış bir sinyal yollayacaktır. Dolayısıyla şu anda bazı senaryo itibariyle kalmasını bekleniyor en azından Amerika'da.
Bekliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. EY ABD şirket ortağı Doktor Arda Ural bana eşlik ettiğiniz için tekrar görüşmek üzere, selamlar diyelim. Ve stüdyoya dönüyoruz şimdi.